Merhaba arkadaşlar, Ankara Yayıncılık A Y T Edebiyat sorularının çözümüne bakacağız. Şimdi hemen birinci sorudan başlayalım. Bir paragraf sorusu, bu parçada ahbap çavuş ilişkileri sözünün parçaya kattığı anlam aşağıdakilerinden hangisidir demiş. Bizim toplumumuzda dostluk bireysel bir ilişkiden çok toplumsal ilişkiye işaret eder. Kuşkusuz, kuşkusuz birbiriyle birey olarak toplumsal hiçbir bağıntı olmaksızın dost olan insanlar da vardır. Ama dostluk bizim ülkemizde daha çok ahbap çavuş ilişkileri düzeyinde gerçekleşiyor. Sen benim sırtımı kaşı, ben de seninkini, bu bağlamda bir araya gelmiş grupların dışında kalmayı bilinçli bir biçimde seçen insanların düşmanı çoktur bizim ülkemizde. Kendisine bu tür birliktelikler bağlamında sahip çıkacak kimsesi yoktur çünkü bu yüzden yalnızdır o demiş. Yani şundan bahsediyor. Birine bir şey yaparsanız karşılığını görürsünüz anlamında. Yani karşılıklı olarak bazı çıkarlardan bahsediyoruz. Verilen sorunun seçeneklerine baktığımızda karşılıklı soru, karşılıklı çıkarlardan bahseden Adana seçeneğidir. Bu yüzden verilen sorunun cevabı Adana seçeneğidir. Karşılıklı çıkar gözetilerek kurulan dostluklar. Bu parçada söylen, bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine söylenemez demiş. Hemen bakalım. Nihayet insanlık da öldü haber aldığımıza göre uzun zamandır amansız bir hastalıkla pençeleşen insanlık dün hayata gözlerini yummuştur. E şimdi baktığımızda insanlıkla ilgili eleştirisel bir durum var mı? Evet, eleştirisel bir durum var. Eleştiriyi eleyebiliriz Bursa seçeneği. Alaycı bir üslup okurken bile fark edebiliyoruz. Mizahi ve alaycı bir üslup var mı? Evet, söyleyebiliriz, eliyoruz. Şuradan devam edelim. Bazı arkadaşlarımız önce bu habere inanmak istememişler ve uzun süre yahu insanlık öldü mü diye mırıldanmaktan kendilerini alamamışlar demiş. Alıntıya başvurma var mı? Evet, alıntıya başvurma var diyebiliriz. E, fakat acı haber kısa zamanda yayılmış ve gazetelere, telefonlar, telgraflar yağmıştır. Herkes insanlık ailesine başsağlığı mesajlarını yollamaktadır diye devam ediyor. Kavramlar somut olarak somut anlamlar yüklenerek mi anlatmış? Evet, somut anlamlar yüklenerek anlatılmış. Verilen sorunun C seçeneğine baktığımızda bu metin kişisel hayat konu edilen bir metinden alınmamıştır. Eleştiri yazısı diyorsunuz, kişisel hayat konu edilen bir metin türü değildir. Bu yüzden verilen sorunun cevabı Ceyhan seçeneği. Üçüncü soruya hemen bakalım. Bu parçadaki söz sanatını sormuş. Güneşin yeni doğduğuna sana haber veriyorum. Yağmurun hafif toprağın ağırlığını ve bütün varlığımla kara yılan seni çağırıyorum. Seni çağırıyorum parmaklarımdan süt içmeye, pamuğun ağırlığını yapan dağın hafifliğini sana haber veriyorum yeni doğduğunu güneşin. Şimdi baktığınızda burada hemen şöyle hemen bir dakika söyleyeceğim. Yağmurun yağması ve güneşin doğması gibi kavramlara baktığınızda tezat olarak karşımıza çıkıyor. Tezat sanatında illa şunu aramıyoruz arkadaşlar, özellikle şiirde.
Beyaz, siyah, işte uzun, kısa gibi kavramsal anlamdaki zıt kelimeleri aramıyoruz. Burada birbirine zıt kavramlar da karşımıza çıkabilir. Zıt kavramların olduğunu gördüğümüz için buradaki sanatımıza tezat sanatı diyoruz. Dördüncü soruda parça aşağıdakilerden hangisine cevap olabilir demiş. Hemen şöyle bir parçayı okuyalım. Genellikle gençlerin yazdıkları kurgusal metinleri paylaştıkları sanal ortamın en büyük faydası okurlara ücretsiz içerik sağlaması. Ücretsiz oluşu platform üzerinden paylaşılan kurgu metinlerinden çok geniş bir kitleye yayılmasını sağlıyor. Platformda yayınlanan kitapların zamanla bu geniş kitlelerin isteklerine göre şekillenmesi sürecin doğal sonucu. Beğenilen eserler çok okunuyor. Daha sonra üretilen metinler de bu beğenilerle şekilleniyor. Sürekli kendini tekrar eden kısır bir süreç bu. Tıpkı televizyon dizilerindeki gibi demiş. Şimdi verilen e, paragrafa baktığınızda sanal olarak ortaya konulan sanal ortamdan bahsetmiş. Sanal ortamda paylaşılan ücretsiz kitap sanat eseri midir? Böyle bir soruya cevap vermek yok. Metin yazarken kurgunun okurun beğenisine göre şekillenmesi doğru mu? Sanat çevrelerinin internetteki gelişmelere nasıl bakıyor? Sanal ortamdaki edebiyat üretiminin artı ve eksileri nelerdir dediğinde bakın hem artılarından hem eksilerinden bahsetmiş. O zaman baktığınızda sorunun verilen e, paragrafa verildiği cevap olarak e, paragraf cevap olacak. Deniz seçeneği verilen soru olması gerekiyor. Beşinci soruda demiş ki bu dizeler İslamiyet öncesi sözlü dönem ürünlerinden hangisine aittir? Şimdi baktığınızda verilen soruya kaklar kamuk kölerdi, taglar başı ileride, ajuntını yılırdı, tütü çeçek, çerkeşur şeklinde okuduğunuzu biraz zor anlamanızı e, anladığınız metinlerden bir tanesi. Aslında şunu demek istiyor. Kuru yerler hep gülerdi, dağ başları göründü, dünyanın soluğu ılındı, türlü çiçekler sıralandı. Bizim İslamiyet öncesinde koşuk dediğimiz, İslamiyet döneminde koşma ismini aldığı divan edebiyatında gazel olarak karşımıza çıkan tür koşuk dediğimiz türdü. E, koşuğun özelliklerine baktığımızda arkadaşlar, hecenin yeni, yedili kalıbıyla söylenen yiğitlik, doğa, aşk, ayrılık, sevgi, sevgi gibi lirik konuların işlendiği, yarım kafiye ve redif kullanılan, kafiye düzeninin A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde olduğu, özellikle sığır ve şölen dediğimiz törenlerde söylenen şiirlere koşuk ismini veriyorduk. Baktığınızda kafiye düzenine şöyle bakın, D, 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 A, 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 B olmuş bir. İkincisi ölçüsünü saydığınızda yedili hece ölçüsü karşımıza çıkıyor. Yedili hece ölçüsü A, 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 B şeklinde olmasından verilen sorunun cevabına Denizli koşuk diyoruz. Altıncı soruya baktığınızda Demiş ki bu parçada sözlü anlatım türünün hangisinin özellikleri verilmiştir? Şimdi bakalım. Gerçeğe uygun ve etkili bir şekilde ortaya koyma, öğrencilerin savunma yeteneklerini ortaya çıkarmak ve tartışmaya alıştırmak, öğrencileri araştırma ve incelemeye yöneltmek, onların konuşma yeteneklerini geliştirmek. Tez, antitez şeklinde karşımıza çıkan bir jürinin olduğu, verilen konunun bir tarafın çürütmeye çalıştığı tür olarak bildiğimiz şey münazaradır. Burada özellikle öğrencilerin konuşma yeteneğini geliştirmesi ve tartışmaya açma, e, alıştırmak becerilerinden yola çıkarak verilen cevabı münazara diyoruz arkadaşlar. Verilen dörtlüğün nazım türü sormuş. Hemen şöyle bakalım. E, demiş ki sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir, varıp ağanın üstüne evler yapasım gelir. Şimdi verilen soruya baktığımızda, şöyle okuduğumuzda bize verilen soruda dini düşünce ve tasavvufi anlayışlarla dalga geçilircesine bir anlatım karşımıza çıkıyor. Burada alay söz konusu değildi. Tasavvufi kavramlar, kavramlar sembollerle ve yorumlanabilecek tarzlarda ifade edilirdi. Bu türün en önemli isimleri Yunus Emre, Kaygusuz Abdal gibi isimlerdi. Verilen soru Yunus Emre'ye ait olan Şatiye örneğidir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Sekizinci soruda kuvvetli bir medrese tahsili görmüş, din ilimleri yanında tasavvufu iyice öğrenmiş, bununla beraber devrinin birçok alimi o tasavvufu gibi belli bir sahada kalmamış, inandıklarını ve öğrendiklerini çevresindeki halka ve göçebelere anlatabilecek bir dil ve alıştıkları şekilde aktarmaya çalışmıştır. Tasavvuf esaslarını tarikatın adab ve erbabını öğretmeye, İslamiyet'i Türklere sevdirmek başlıca gayesi olmuştur. Öğreticilik vasıfları sebebiyle hikmetleri bazılarının lirizminden e, uzak ve sanat endişesi taşımadan söylenmiş şiirleri kabul edilir. Edebi şahsiyetinden ziyade fikri şahsiyetiyle e, Orta Asya Türk dünyasının en büyük ismidir. Onun gibi geniş bir sahada asırlarca etkisini devam ettirebilmiş bir başka şahsiyeti görebilmek mümkün değil demiş. Verilen şahsiyetin ismini sormuş bize. Kim diyoruz biz bu şahsiyete? Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi kimdi arkadaşlar? Bir kere karşımıza çıkabilecek en önemli eseri hangisiydi? Divanı Hikmetli Hikmetler Divanı olarak biliniyordu. Tasavvuf edebiyatının kurucusu olarak karşımıza çıkardı. Koşma nazım şeklini, didaktik e, özelliği, özellikle yedi ve on iki derece ölçüsünü eserlerinde kullanıyordu. E, Özellikle demiştik ki altmış üç yaşına gelince bir mezar kazdırmış ve vaktini orada geçirmeye, nefsini terbiye etmeye başlamıştı. Buradan cevabımız, o yüzden çıkabilecek cevabımız Hoca Ahmet Yesevi diyoruz. Dokuzuncu soruya baktığımızda söze edilen masal formellerinden birisi değildir demiş. Aslında şöyle burada ifade edilen kalıp şudur.
Ee, yani aşağıdakilerden hangisi, ben yukarıyı hiç okumadan tekerlemelerden bahsettiğini anlayabiliyorum. Verilen soruda diyor ki hangisi masallarda kullanılan tekerlemelerden birisi olamaz? Bir varmış bir yokmuş olabilir. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler söyleriz. İn misin, cin misin be birader masallardaki kalıplardan bir tanesidir. Onlar ermiş muradına biz çıkalım tahtına kerevetine deriz. Bu da masallardaki kalıplardan bir tanesidir. Bir berber bir berbere gel beraber berbere gidelim demiş derken masal kalıplarından bahsetmiyoruz. Ee, o yüzden verilen cevabımız Edirne olacak. onuncu soruya baktığımızda arkadaşlar demiş ki bize sözü edilen halk edebiyatı ürünü, tarihten aldığı konular, günlük hayatın çeşitli safhalarını işleyen, musannif adı verilen sanatkar tarafından şekillendirilen, genellikle nazım, nesir karışık, gerçek olaylardan başka hayali olaylarında bulunduğu anlatı türü halk hikayesi olarak karşımıza çıkıyor. Halk hikayesinin özellikleri nelerdi arkadaşlar? Birçok halk hikayemiz zaten vardı. Burada söylemiş temeldeki özelliklerini manzum mensur olmasını. Demiştik ki serim düğüm çözüm bölümleri vardı. Yani giriş gelişme sonuç olarak aşk ve ayrılık konuları işlenirdi. Olağanüstü olaylar, kahramanlar vardı. Özellikle Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, Mecnun, pardon, Ferhat ile Şirin, Vamık ile Azra gibi hikayelerde bizim halk, halk hikayesi olarak bildiğimiz türlerde. Verilen parçadan çıkarılabilecek cevap Ceyhan olacak. on birinci soruya bakalım. Burası Şah'ın ülkesidir. Vezir Rüstem Han üç bin kadar maliyetiyle bizi karşılayarak şenlikler yaptılar ve kendi mutfaklarını bize tahsis ederek çok süslü bir saraya götürdüler. Altın ve gümüş yemek takımlarını emrimize verdiler. on üç, üç gün pardon onlar tarafından ağırlandıktan sonra kendi mutfağımızı kullanmaya başladık. Bu çok güzel ve bahçeli bir saraydı. üç gün orada kaldıktan sonra başvezirleri gelip bizi kendi saraylara davet ettiler ve bizi ayakta karşıladı. Benim elimden tutarak getirdiğim mektubu, mektubu istedi. Bizim elçi olarak oraya gitmemizden adeta korkmuşlardı. Çünkü ülkelerin perişan bir durumdaydı ve bizim de sınıra yakın birkaç kenti istemek için oraya gittiğimizi sandılar. Verilen seçeneklere baktığınızda e, fütüvvetname demekti arkadaşlar. Ahilik teşkilatına girenlerin uyması gerekenleri anlatan esere verilen isimdi. Yukarıda bununla ilgili bir şey var mı? Hayır. Seyahatname demekti. Gezilip görülen yerlerle ilgili tanıtmak amacıyla bilgi verilen yazılardı. Var mı? Yani evet bilgi verir gibi oluyor ama sanki bir tık daha farklılık var gibi. Sefaretname Osmanlı elçilerinin gittikleri ülkeler hakkında yazdıkları eserlerdi. Ee, bizim edebiyatımızda bunun en önemlisi yirmi sekiz Mehmet Çelebi'ye ait olan Paris Sefaretnamesi'ydi. Yukarıya baktığınızda sefaretname özelliği taşıyan bir eser karşımıza çıkıyor.
E, ruzname dediğimizde bilmemiz gereken bilgi günlük olarak karşımıza çıkıyordu. Günlüğe verilen isim olarak bilmemiz gerekiyordu. Surname bundan önceki sınavların birinde de vardı arkadaşlar. Saraylardaki sünnet, düğün ve diğer törenleri anlatan eserlere verilen isimdi. O yüzden verilen cevaplara baktığımızda Ceyhan seçeneği karşımıza çıkıyor. on ikinci soruda Osmanlı Hanedanı olarak pek çok hanedandan farklı, bir kere yukarıyı okumadan bile aşağıda verilenlere baktığınızda e, padişahlara verilen mahlaslarla ilgili yanlış olan bilgiyi istemiş. Hemen şöyle bakalım mahlaslara. İkinci Beyazıt Adli mahlası ile biliniyordu. Doğru. Kanuni Sultan Süleyman'ın mahlası neydi arkadaşlar? Muhibbi'ydi. Evet doğru. Fatih Sultan Mehmet Avni olarak bilinirdi. İkinci Murat Muradi olarak bilinirdi. Yavuz Sultan Selim deyince Hatayi değil arkadaşlar. Selimi olarak bilinmesi gerekiyordu. Verilen seçeneklerden bu yüzden Edirne seçeneği yanlış olarak karşımıza çıkıyor. on üçüncü soruda Akif Paşa'ya adlı Akif Paşa'ya ait olan bir eserden bahsetmiş. Akif Paşa'ya ait olan kasidelere zaten aşağıda baktığınızda e, su kasidesi dediğimizde Fuzuli'yi bilmeniz gerekiyordu. Hürriyet kasidesi dediğimizde Namık Kemal'e ait olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sühan kasidesi Sümbülzade Vehbi'ye aitti. E, Sümbül kasidesinden de bahsediyorsak Baki'nin, e, Baki'ye ait olan kasidelerden birisinden bahsediyoruz. Akif Paşa'ya ait olan kasidemiz e, Adem kasidesi olarak karşımıza çıkıyordu. Akif Paşa'nın bir de burada bilmemiz gereken hangi eseri vardı arkadaşlar? Tapsıra isimli ana türündeki eseri vardı. Verilen sorunun cevabı Bursa olacak. on dördüncü soruya baktığımızda divan edebiyatı ile ilgili bilgi yanlışını sormuş. Süslü bir söyleyiş mazmun vardır. Mazmun kalıplaşmış ifadeydi. Türk İslamiyet, Türklerin İslamiyet benimsemesinden sonra Arap ve Fars, Fars kültürünün etkisi var. Şairler Osmanlıca olarak bilinmesi bilinen karma bir dili kullanmışlar. Doğru, anlaşılması zordu. Konunun işlenişi yeni, konunun kendisi önemsenmiştir. Bu bilginin tam tersi bizim için söyleniyordu. Konu ne işlendiği değil, nasıl işlendiği bizim için önemliydi. O yüzden verilen sorunun cevabı Denizli olacak. on beşinci soruya baktığımızda bize eser istenmiş. Basılı halde okuyucuya sunulan ilk tiyatro Şinasi'ye ait olan neydi arkadaşlar? Şair Evlenmesiydi. Şair Evlenmesi'nin verildiği metin hangi, seçenek hangisi? Adana. Hemen şöyle gidiyoruz. Tercüman Ahval'de yayınlanan bu metin görücü usulüyle evliliği anlatır. Molière tarzı tiyatronun etkilerini taşımasına karşın yerli karakterdir olacak. Cevabımız Adana. on altıncı soruda şiir şurada demiş ki direkt e, dikkatimi çeken şuydu. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir. Güzel olan her şeyin şiirin konusu olabileceğini söyleyen Tanzimat ikinci dönem realizm akımının temsilcilerinden birisi olan isim Recaizade Mahmut Ekrem'di. Verilen sorunun cevabı Recaizade Mahmut Ekrem olacak.
on yedinci soruda modern Türk şiirinin kurucularından kabul edilen Ahmet Haşim'in sembolizm mi, reali, şey pardon, empresyonizm mi akımlarından? Şimdi Ahmet Haşim etkilendiği konusunda tartışma eskilere dayanır. Ee, burada Parnasizm işi karıştırıyor. Bu yüzden verilen sorunun pardon evet burada e, karıştırdığı için verilen sorunun cevabı Bursa seçeneğidir. Devamını da okuduğunuzda karşımıza sembolizm ve empresyonizm çıkıyor arkadaşlar. Sembolizm ne demekti? Hemen sembolizm arkadaşlar simgecilik demekti. on dokuzuncu yüzyılda özellikle realizm, naturalizm, parnasizm akımlarına tepki olarak ortaya çıkmıştı Fransa'da. Öz şiir anlayışıyla yazmıştı bu isimler. Ahmet Haşim de bunlardan bir tanesiydi. Kapalı soyut bir dil kullanılmıştı. Sembol ve hayaller karşımıza çıkıyordu. Okuyucunun istediği gibi yorumlayabilmesi özelliğine sahipti. Empresyonizm ne demekti? Gene on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da çıkan akımlardan bir tanesiydi. Daha çok resim ve edebiyatta etkili olan, e, izlenimcilik olarak bildiğimiz, öznel yargıların esas alındığı, varlıkların kişide bıraktığı izlenimlerle ilgilenen akım türüydü. Bu yüzden verilen sorumuzun cevabı Bursa olacak. on sekizinci soruda Türk Edebiyatı'nda nasihatname geleneği ilk manzum örneği sayılabilecek Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig isimli eseriyle başlar. Nabi'nin Hayriye ve Sümbülzade Vehbi'nin Lütfiye isimli eserleri de çocuklarına öğüt verdikleri için bu kategoride incelenebilir. İlerleyen dönemlerde ise doğrudan nasihatname başlığı taşımasa da Tevfik Fikret'in Haluk'un Defteri isimli eseri ve Mehmet Akif Ersoy'un Asım isimli şiiri genç nesillere öğüt içerikli eserler yazılmasını devam ettirmiştir. Bu yüzden verilen soruya baktığınızda Haluk'un Defteri ve Asım cevap olarak karşımıza çıkıyor. Yani Adana. on dokuzuncu soruda verilen sanatçıyı sormuş bizde. Zaten şöyle baktığınızda ben direkt bu tarz sorularda eserlerden gidiyorum. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar demiş. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar kimindi arkadaşlar? Mehmet Fuat Köprülü'ye ait olan eserdi. Mehmet Fuat Köprülü kimdir? Bir tekrar edelim. Ee, sanat hayatına Fecraati döneminde girmişti. Edebiyat ve tarih alanında eserleri vardı. Edebiyatımıza destan döneminden yaşadığı döneme kadar e, birçok birçok etkisi olmuştu. E, bilim dünyasına da birçok sanatçıyı getiren, tanıtan Mehmet Fuat Köprülü'ydü. Özellikle Türk, Türk saz şairleri, Divan Edebiyatı Antolojisi, e, Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar gibi eserleri bizim için önemliydi. Bu yüzden verilen cevap Edirne.
yirminci soruya hemen bakalım. Yeni şiir olarak söz edilen şiir akımı hangisidir demiş. Yeni şiir ne istiyor? Hemen söyleyeyim. Eskiyi yıkmak. Her yeni sanat hareketi eskiyi yıkmakla başlar. Yeni şiir sıkıcı ve bunaltıcı bulduğu eski şiire sert bir tepkidir. Eski bir vezinsiz, kafiyesiz, musikisiz, şairanesiz şiir olamayacağına inanır. Yani burada aslında vezini, kafiyeyi ön plana çıkarmaktan ve çıkarmamaktan bahsetmiş. Baktığımızda verilen seçeneklere e, devam edelim şuradan bir. Eski şiir neyi saymış, neye güvenmişse yeni şiir onu alaya almıştır. İlk iş şekli masraflardan, mas, mafsallardan ayırmak, vezin ve kafiyeyi atmak. Gereksiz diyor. Vezin, kafiye niye var diyor. Omo diye kodladığımız temsilcileri vardı. Omo diye kodladığımız birinci yeni hareketi olarak bildiğimiz hareket garip hareketi olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. Türkçenin sözlü dönem ürünlerine bazı dini ayinlerden halk içinde oluşturulan söylencelerden doğmuştur. Ölen kişinin ardından cenaze törenleri neydi? Yuğdu arkadaşlar. Yuğlarda söylenen ağıt dediğimiz e, İslamiyet öncesinde sagu, e, halk edebiyatı döneminde ağıt, divan edebiyatı döneminde mersiye olarak karşımıza çıkıyordu. O zaman verilen boşluklara yu ve sagu şeklinde getirmemiz gerekiyor. Yani cevabımız Ceyhan. yirmi ikinci soruda e, dizelerden hareketle ikinci yeni şiiriyle ilgili hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Ve, ve içinde birikmiş ut çalan kadın ellerini olurmuş hep gibi üzünç sökün edermiş akşamları ağlarken yukarıda Kınaram'ın denizlerinden. Baktığınızda zaten düz yazıyı anımsatan e, kafiye, ölçü, ahenk unsurlarının karşımıza çıkmadığı bir metinden bahsediyoruz. Seçeneklere baktığımızda ölçü, uyak gibi ahenk unsurları önemsemişlerdir demiş. Önemsenseydi böyle bir e, paragraf şeklinde metin ortaya çıkmazdı. Şiirsel anlamda bir metnin çıkması gerekiyordu. Bu yüzden verilen sorumuzun cevabı Bursa olacak. yirmi iki, yirmi üçüncü soruda e, söylenemeyen bilgi yine bizden istenmiş. Hemen şöyle bakalım. Devam ediyoruz. Bu yüzden yirmi dördüncü soruda bizden gene bir akım sorusu istenmiş arkadaşlar. İnsanlık birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda aklın egemen egemenliğinin çok fazla ifade etmediğinin farkına varmış olmalı. Tüm bilinçli çabalarımız bizi birbirimizi boğazlamaktan alıkoyamadı. Bu yüzden sanatçılar olarak bizler Freud'un bir bakış açısıyla bilinçaltını eserlerimize yansıtıyor ve asıl yaratıcılığı gösteriyoruz demiş. Verilen seçeneklere baktığımızda Freud demiş zaten. E, Freud'un olduğu seçenek hangisiydi? Sürrealizm akımıydı. Yani Bilinç gerçeküstücülük dediğimiz akım olarak karşımıza çıkacak. Şöyle yine bilgilendirme yapalım. Özellikle Freud'un psikoanalizi kuramından ortaya çıkmıştı. Bilinçaltı, rüya, zaman, imge gibi kavramları önemsiyordu. bin dokuz yüz yirmilerden sonra Fransa'da etkili olan akımlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Her soruyu kendine göre çözmeye çalışın. Bazen bilmediğiniz şeyler tabii ki çıkacak ama baktığınızda paragrafın genelinde bir eser gördüğünüzde o soruyu çözmenize yeterli olabiliyor. Ya da mesela e, soruyu vermiş ama baktığınızda seçeneğe de bakarak gidebiliyorsunuz. Bu tarz soruları hani zamandan tasarruf ederek de bakabilirsiniz. Bilmiyorum modundan çıkıp soruları düzgünce çözmeye çalışın. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere.